MoTur TV Romanya'dan selamlar. Arkadaşlar, bu bölümde ise KTM ve Kawasaki gezeceğiz. Arkadaşlar, KTM'nin Adventure modeliyle beraberiz şu anda. Ready to Race, biliyorsunuz KTM her zaman yarışa hazır. Modellere bakın ya, çok tatlılar, çok güzeller gerçekten. Adventure modelleri yine beni benden aldı. 1290. KTM standı devam ediyoruz. Bu da bir tık altı 890 Adventure. Ve Baby Adventure KTM 390 Adventure. Oturayım bakayım şuna.
Bunu benim bildiğim kadarıyla Avrupa'da falan eğitimlerde çok kullanıyorlar. Hem başlangıç motosikleti olarak çok fazla tavsiye ediyorlar bu motosikleti. Hem de eğitimlerde bunu kullanıyorlar. 10 numara motosiklet. Hem başlangıç için hem eğitim için. Süper. 390 Adventure'lara gidelim. Adventure seviyoruz. Evet. Evet, 390 Duke'un yanında da hemen bir 790 Duke görüyoruz. Duke değil de biz Adventure'a gidelim. Adventure'lar hemen şurada. Bak şimdi 1290 Super Adventure. Görüyor musun? Of of of. Hani bindim ya ben BMW GS'e.
Evet.
İşte onun şeyinde bir motosiklet. Güzel motosiklet. Gerçekten güzel motosiklet. Of ya. Abi ya bunlar gerçekten motosiklet. Gerçekten yani. Şuna bak. Tamam. Ben geliyorum. Romanya'ya bununla dönüyorum. Harika. Bir sabitleyicisi falan da var ha.
Arka şey de var, bagaj yeri.
Müthiş. Aynen. Evet. Bir de bunun arkadaşlar 390 Adventure var. Hani Baby GS demiştik ya BMW'de. İşte bunun da KTM Adventure'ın Baby modeli var. Şimdi bir de ona bakalım. Aa, bir detay dikkatimi çekti bak. Burada göz yapmış adamlar ya. Ne koyuyoruz ki buraya?
Gözlük.
Gözlük, evet. Arkadaşlar yani buraya yani kaslarda olmayan, tabii olmayanlar da var ama galiba gözlük, başka bir şey olur mu?
Diyeceğim ama kaskta da gözlük yok mu zaten?
Telefon diyeceğim ya, telefon için küçük gibi sanki. Küçük. Bu telefon olmaz buraya. Böyle de bir göz var. Bunu ben bilmiyordum böyle bir göz olduğunu bunda. Devam edelim. Burada başka bir markanın Norden modeli var. Bunun incelemesini falan izlemiştim ben ama tabii böyle yakından görmemiştim. Norden'ı da methetmişlerdi yani. Tel jantlarıyla görüyorsunuz. Jantlar tel. Bir de Norden modeli var. Arkadaşlar 390 Adventure.
Evet, işte o BMW'deki BMW'nin o aynı küçük şeyde hissiyat var ama hemen dikkatimi çekti. <laughs> Gidon yamuk. Dikkat etmemişler buna. Gidon yamuk duruyor arkadaşlar. Tekerlek karşıya baktığı zaman gidon biraz yamuk. Buna baksalarmış iyiymiş. Bu kötü bir hissiyat verdi. Şimdi bana üstüne oturunca bir dengem bir şaştı gidon yamuk olunca. Keşke ona bir baksalarmış, kontrol etselermiş. Evet. Baby Adventure. Arkadaşlar KTM standı bu şekilde. Kawasaki'ye de bakalım. Kawasaki'ler de biliyorsundur abi ya. Kawasaki'lerin rengi de yeşildir. Honda'nın kırmızı, Yamaha'nın neydi?
Mavi.
Mavi. Kawasaki'de görüyorsunuz yeşil yeşil Ninjalar bizi karşıladı direkt. Ninja. Bunların da gazlama motosikleti Ninja abi.
Bunlara oturma izin vermemişler.
Alıyorum bunları 299. Alıyorlar bunları. Rabia hop 299. Görüyor musun? Kawasaki. Klasik ya bak Z900 RS. Çok tatlı ya bunlar. Tatlı motosikletler yani Z900 RS. Kawasaki'nin de touring modellerini gösterelim. Yol modellerimiz Kawasaki 650 cc'lik. Bunlara da bir oturmak isterdim de bunlara oturma izin vermemişler. Biz de o zaman az gösterelim Rabia bunlara. Oturmaya izin vermiyorlarsa tamam yeter. Şimdi sevgili dostlar bu bölümü kapatmadan önce bir de burada KYMCO'yu gördüm ben. Ona da bir bakalım diyorum. Onun 3 tekerlekli modeli gelecekti diye biliyorum ben. Bakalım 3 tekerlekli modeli var mı? Buraya getirmişler mi? Takibimdeydi bu KYMCO'nun da 3 tekerlekli modeli. Bir ATV'sini görüyoruz şu anda. Bunun da scooter'ından ben kullanmıştım zamanında. Güzel, güzel, çok güzeldi scooter'ı.
Rengini beğendim.
Güzel yapmışlar evet. Bu bir küçük 125 cc'lik bir scooter modeli vardı bende de. 3 tekerlekliyi benim gözlerim aradı bugün. Ne yazık ki KYMCO bugün 3 tekerlekliyi. Acaba hala çıkmadı mı o ya piyasaya? Onu bir araştırıp bakmak lazım ya. Güzel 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 bir marka. Güzel scooterları var. Buradan da bazı görsellerle şimdi sizleri baş başa bırakalım.
Konforlu duruyor ha.
Hı.
Şuna bak. Benzini aç. Aşağıya aç. Şeyi sıfırla. Kitle. Biraz fazla bastım. Arkadaşlar hemen öğretmeye başladı biraz fazla basınca. Arkadaşlar KYMCO'nun yanında da BENELLI standını gördük. Benelli'yi de beraber gezelim. Bak bu TRK 500 modeli var ya abi, TRK 500X modeli. Adam bana demişti ikinci el vardı o zaman, gel sana bunu verelim demişti ama ben tabii çok bilmediğim için şey yapmamıştım ya. Bu ya çok güzelmiş ya.
Evet, çok güzel.
Imperial 400.
Bence bu çok hoş. Wow.
Güzel değil mi? Güzel modeller var gerçekten. Ya çok ben bilmiyorum Benelli'nin modellerini ama güzel modeller var. Şunlar da çok dikkatimi çekti. Bak şunlara baksana. Çok farklı ya, şu dizayna baksana. Bak nasıl geliyor şöyle. Şık. Gerçekten şık. Bir de şu başta 800 cc'lik bir model var. Ona da bakalım. <laughs> Gördün mü abi? Arkadaşlar döndük dolaştık turumuzu attık, tekrar Piaggio tarafına geldik. Peugeot kısmına bakmadık. Peugeot'da scooterlar var. Oradan da görselleri alalım ve sonra bu bölümümüzü de sonlandıralım.
Bak şu hoşuma gitti Peugeot'da. Beni aslında bak model getirmemişler bak. KYMCO da getirmemiş. Peugeot'un da yanlış hatırlamıyorsam Peugeot'un da var şey 3 tekerlekli modeli var. Peugeot'un da getirmemiş. Getirse çok ilgi çekmez mi yani? Bilmiyorum, ilgi çekerdi diye düşünüyorum. Peugeot'un standı ilgi çeker mesela. 3 tekerlekli olsaydı yok. Evet arkadaşlar, fuarı sizlerle beraber gezmeye çalıştık. Sizlere de güzel görseller göstermeye çalıştık. Beğenip yorum yaparsanız seviniriz, mutlu oluruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Bulgaristan'dan selamlar.